Arkadaşlar, herkese selamlar, saygılar. İddaalıyım kanalına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız, iyisinizdir inşallah. Şükür bizler de iyiyiz. Bugün sizlere yaklaşık 5 adet görmüş olduğunuz gibi nedir amına koyayım ya. 5 adet görmüş olduğunuz gibi arkadaşlar bir bahis çıkarttım. Ve bahisleri görmüş olduğunuz gibi 1.12'de sabitledim. Tekrar ediyorum. Bahisleri 1.12'ye sabitledim. Yaklaşık sizlere 1, 2, 3, 4, 5 tane bahis çıkarttım arkadaşlar. Bunun oranlara son zamanlarda dikkat ediyorum. En fazla tutan oranlardan bir tanesi 1.12. Tekrar ediyorum. En çok fazla tutan oranlardan bir tanesi 1.12. Şimdi şöyle söyleyeyim. Çifte şans olarak görebilirsiniz ama bu tamamıyla çifte şans olarak baz almayın bunu. Bu alt üst dışında mesela alt, atıyorum alt üstte 1.13 gördünüz değil mi? Almayın arkadaşlar. Artık alt üstlerde bahis bu şekilde almayın. Çünkü şöyle söyleyeyim size. En güvenliğiniz alt üstlerde bile patlama olasılığınız yüksek. Detaylı bir analiz yapmadan oran analizini alt üstlerde almayın. Ama bu tamamıyla oran analizi, bilginiz olsun. Alt üst dışında çifte şansta görürsün, handikaplarda görürsün, vesairede görürsün, cartta görürsün, curtta görürsün ama kesinlikle altlarda üstlerde almayın. Alırsanız patlama olasılığınız yüksek arkadaşlar. Bakın ben size 5 tane böyle canavar gibi bahis çıkarttım. Bakalım bu 5 tane bahis, hatta kasamda da az bir şey para varmış. Basayım bakayım. Yani dediğim gibi arkadaşlar %90, %95 kazanma olasılığınız yüksek. Onu da söylemiş olayım. Altlarda üstlerde patlama olasılığınız yüksek. Mesela şu kupona bakar mısınız ya? Ya Trabzon Van Spor maçında penaltı kaçtı, şey yaptı. İzledim de maçı yani. Hakikaten penaltıyı kaçırdı. Ondan sonra dedim ki tamam yani bu bahis artık kolay kolay tutmaz dedim arkadaşlar. Her şey nasip işi tabii. Bize söylenecek başka bir şey yok. Şimdilik bekliyoruz bakalım. Allah'a emanet olun. Kendinize iyi bakın.